Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak. Yeni başladım. Abim de burada. Göster kendini.
Arkadaşlar, Bora'nın bu ilk videosu. Bora'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ne tür videolar çekeceğim?
Aşağıda yorumları bekliyorum.
Peki ne tür videolar çekeceğim?
Yani bir düşüneyim. Yani güzel videolar çekerim.
Düşünecek misin? Yani benim kanalımdaki gibi karışık videolar mı çekeceksin?
Yani onun gibi.
Peki şarkı söyleyen videolar çekecek misin?
Tabii.
Ne zaman?
Olmazsa abone olmaz.
Peki ne zaman?
Arkadaşlar hatta bu benim ilk videom olduğu için şey yapacağız. Biraz kanalı açmaya zorlandık.
Evet ya. O neydi? Bir açamadık kanalı değil mi Bora?
Evet. O yüzden siz de YouTube'da ben de öyle videolar çekerim. YouTube'dan benim kanalıma girip oradan öğrenebilirsiniz. Yorumları da bekliyorum.
Peki ne zaman videolar atarsın?
Yani bugün bu çektiğimiz videoyu atarım.
Hani bugün çektin ya. Ondan sonra ne zaman çekersin videoyu?
Dışarıda bir tane çekerim. Hatta benim bir tane kuzenim var. Dila.
Evet, ondan da videolar gelir.
Yanında.
Bak, hayır hayır öyle sormuyorum. Mesela bugün çektin ya, başka ne zaman çekersin? Mesela ben haftada bir video atıyorum. Bir haftada bir video atıyorum. Sen kaç video atarsın?
Yani ben bugün bir tane daha atarım. Eğlenceliymiş.
Ha, yani bir günde bir video, tamam mı?
Yani bir günde iki video atarım.
Bir günde iki video. Tamam. O zaman abone olsunlar mı?
Aşağılarda yorumları bekliyorum arkadaşlar.
Abone olsunlar mı peki?
Abone olun.
Paylaşalım.
Paylaşın.
Sonra like atalım.
Like atın.
Mehmet Baran Oğuz kanalına abone olalım. Bora Oğuz kanalına abone olalım.
Şimdi videomuza başlayalım artık.
Zaten videoda değil miyiz?
Hayır, hani böyle şey yapacağız ya.
Ne yapacağız?
Böyle gezip gezip videolar çekeceğiz.
Evet. Bu videodan sonra Dila ile birlikte gezip videolar çekeceğiz.
Evet.
O zaman
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Aşağıda Allah yorumları bekliyorum. Kanalıma
aboneleri bekliyoruz tabii.
aboneler paylaşmayı unutmayın tabi. O çok önemlidir.
Aynen.
Aşağıda dislike atmayın. Yes like atın.
<laughs> Evet. Yes like atın, dislike atmayın değil mi?
Evet.
O zaman artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Evet.
Biz işte Bora'yla böyle videolar çekeceğiz.
Çıktım.
Evet, Bora'nın hareketi. Bora'nın kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bora'nın kanalı Bora Oğuz kanalı. Benim kanalım da Mehmet Baran Oğuz kanalı. Evet arkadaşlar, o zaman Bora'nın son görüşürüz demesi.
Bay bay.